Arkadaşlar, Two Cousins kanalına hoş geldiniz. Ben Takinke.
Ben Talha Kinke.
Arkadaşlar, bugün sizlerle Survival'ın ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Hoş geldin kanka.
Biz tek sırada niye başladık? Sen niye hoş geliyorsun? Ay ben niye hoş geliyorum? Sen hoş geldin.
Tamam arkadaşlar, bugün ikinci bölüm çekiyoruz Survival'ın. Değil mi kanka?
Yok. Gelme değil. Değil mi?
Hadi gel kanka. Evet, bugün arkadaşlar evimize başlayacağız. Abo.
Arkadaşlar yine. Aa, çevirmedin mi daha sen onları?
Hayır.
Arkadaşlar like atmayı,
Ama bir de seni aradım, ne yapayım?
like, yorum, like atmayı, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Abone ol kısmına lütfen basın. Yeni insanlar yeni eğlenceler demektir.
Ben bir tane craft yapıyorum.
100 abone olunca size, ay 1000 abone olunca size özel bir şey göstereceğiz.
Kanka ne yapayım? Sandık yapayım değil mi?
Hı.
Gel kanka, bu sandıktan sana bir şeyler vereceğim.
Ne vereceğim?
Sandıktakiler senin.
Hepsi mi?
Sandıktakilerin hepsi evet. Kanka küçük.
Kanka taşın var mı hiç?
Ne yapacaksın?
Fırın yapacaksın sen.
Tamam. Ben yalnız hepsini dönüştürdüm.
Tamam oğlum, onun için değil, başka bir şey için. Sen yap.
Arkadaşlar geçen bölüm Berker'i ne kadar çok aradım ya.
Arayacaksın tabii.
Kanka sen yatak yapsana.
Gel bakalım, senin için sıcacık yataklarım var.
Yeter mi kanka bu kadar boyutlu evin?
Yeter ya. Ben seninle yan yana yatmak istemiyorum.
Kanka arasına şey koyarız.
Yok kanka, ev küçücük zaten, içine etmeyelim.
Arasına sandık koyarız.
Ya da odayı mı bölsek?
Yok kanka ya, gerek yok bence.
Küçücük bir oda yaparız. Kanka senin evin başka gibi olsun, benim evim. Araya bir tane çit öreriz, tamam mı?
Yok kanka, gerek yok.
Bir dakika sus ya. <laughs> Araya bir tane çit öreriz. Sonra kapı yaparız kanka istediğimiz yere. Şuralara ya da.
Lan bir dakika, yanlış mı yaptık biz?
Ha? Biz değil bak. Ben yanlış yapmam. Barancığım doğru yapmışsın işte.
Hayır, şimdi düzelttim kanka.
Olsun. Çünkü Kanka şimdi diamond buluyormuşuz.
Çık kapı yaptım. Ne?
Diamond buluyormuşuz.
Bilmem valla.
Ya niye 3 tane kapı koyma gereği duyuyorsun?
Canım işte bilmiyorum da.
Hadi be.
İki oda mı yapalım kanka?
Ya benim dediğim gibi mi yapsak?
Çit mi yapacağız?
Yok, yapmayalım bence.
Aynen. Oda da yapmayalım bence, gerek yok.
Niye kanka?
Ne?
O da yapmayalım.
Boşver, ne gerek var kanka?
Ya daha şekil dursun yani. Sonuçta biz bir YouTuber olacağız gelecekte. Sen mi olacaksın? Ama biri geçiriyor ara sırada, yemin ediyorum. Yarım kalp yarım kalp gidiyor.
Kanka. <laughs> Cam sıkıntımız olmayacak gibime geliyor bu gidişle.
Niye?
Baksana kanka. Çok az cam olacak koyacağız. Ha, çok mu kısa oldu ev?
Yok kanka ya. Ha, büyük yapınca ne oluyor?
Bilmem.
Bir dakika da bu ev tek kapılı olması lazım.
Yok kanka, gerek yok.
Ya kanka simetrik olmuyor. Biri iki cam alıyor, biri üç cam alıyor.
Tamam öyle yap o zaman.
Ha, üçkağıtçı hemen nasıl dönüyor, cayıyor.
Ben üstünü yapıyorum evin.
Tamam mı?
Lan Allah cezanı.
Camları kırma.
Kanka sen tahta var mı?
Olması lazım. Niye?
Üst yapıyorum ya.
Tamam ben de yaparım şimdi. Bitti zaten. Yapıyorum.
Yok ben yaparım, merak etme.
Yap o zaman.
Tamam tahta ver yapayım.
Ama yapıyorum işte de. Baran.
Ne? Kanka şöyle yapalım.
Benim koyduğum yere illa koyacaksın ya bir tane kapı. Hayran oluyorum buna.
Kanka şu üstten olacak, tamam mı? Böyle daha güzel durur.
Ne diyorlar?
Şöyle üstten olsun bak böyle.
Hiçbir şey anlamadım.
Bak diyorum ki şöyle olsun şöyle.
Kenarları koymadan mı?
Evet.
Çok saçma olmuyor mu? Ben çok saçma oldu. Tasarruf mu yapıyorsun sen şimdi?
Evet.
Daha güzel olur niye diyorsun peki?
Daha güzel dururum bence de. Lan! Heh, tamam korktum mu? Bu ne abi ya?
Yeter. Ne?
Senin tahtan var mı?
Yok.
Sen de bana mı soruyorsun?
Tamam.
Kaç tane var sende?
Kanka hiç yok hiç. Buradaki artıkları kazıyorum ben de.
Allah'ım ya.
Kanka ne kadar yanlış yapmışsın.
<laughs> Geri kalanını taşla mı yaptık?
Aa, iki tane daha var. Bir tane odun.
Yemin et.
İki tane gerekiyor. Bir tane odun keskin. <laughs>
Dur bakayım. Üstten yanlış.
Bak altını yapacağız ya daha doğru.
Ha, üstten bayağı ben yanlış yapmışım zaten. Buraları sen yaptın da.
Ha da altı var buranın. Unuttun mu?
Tamam kazarız onu da şu an.
Altı kabuston mu yapsak?
Bence öyle yapalım.
Bence de öyle yapalım. Kabuston var mı sende? Hayır.
Kazarız abi yerden. Tamam. Üst tamam.
Bak ben camları yaptım ha. Bak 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 cama bak. Şu kapının oradaki cam.
Kanka gel bir uyuyalım da.
Bak gördün mü kanka ne kadar güzel bir cam.
Kafamızı kesmesin girerken.
O benim lan o. O benim o yatağım o. Ben sağdakini sana vermiştim.
Ya kanka hadi ya.
Ben yatağımı kuralım daha doğrusu. Ben yatağıma şekil şukul yapacağım.
Kanka dur. Baltamız var değil mi zaten?
Kanka bence bir tane ev yapmayalım. Başka şeyler yapalım. Evden başka değil. Abi sen niye yarım kalp yarım kalp gidiyor canım bazen?
Kanka bir şey diyeceğim de yer buradan direkt böyle kazayım mı?
Kanka burada bizim çekimimiz var.
Tamam. Gel ama taş var. Gel gel tamam vereyim.
Bir şey yok mu?
Al. Aldın mı?
Aldım da düzgün yapıyorum.
Kanka.
Eren düzgün. Bak.
Ne?
Eksik.
Ah.
Zıpla. Elimle yapacağım kanka. Zıpla.
<laughs> Allah kalıyordu değil mi orada?
Böyle düzgün kaz bak böyle. Sen kaz hadi. Ya Baran. Şimdi başlayacağım ben. Çık bir şuradan da ben sağ tarafa kendime yol yapayım.
Hı, tamam. Kanka bir sürü maden yapma. Aşağıda odun ya kazıyorum.
Ha işte ben maden yaptım kendime taş kazıyorum.
Ben öyle kazmayacağım valla.
Tamam kazıyorum.
Kanka taş topla, maden bulmuyor.
Ya taş topluyorum ya.
Aa, demir buldum.
<laughs> Bir de bana diyor ya.
Yemin ederim demir buldum. Oha! 1, 2, 3, hem de 6 tane.
Ya he he.
Evet.
Bakayım.
Hatta 8 tane oldu.
Çüş oha.
Oha, daha fazla çıktı.
Maden kazma diyene bak ya. Dur ben de kazayım. Buradan demir çıkacak bana.
Kanka 8 tane oldu şimdi. 9 tane oldu.
Bu çocuğun bana gel lan.
11 oldu. 12 oldu. Aynı yerden 12 tane çıktı lan. Ana. Taş kasayım dedim, maden buldum.
Bir de bana diyor ya. Maden kazma, maden kazma.
Kömürcük çıkarsa da mı almayak?
Alma alma. Demir alır mısın?
Kanka sen ne kadar topladın? Yeter lan.
Ben uçuyorum hala.
Ha? Yeter mi kanka? Taş yeter mi? Hadi gel yukarı çıkak.
Ha ben bitireyim şu tarafı da geliyorum.
Allah'ım ya. Ya illa bitireceğim mi yani?
İçimde kalacak.
Evimiz çok şekil yalnız. Hadi gidiyorum, kırdım mı?
Yapma yapma oğlum. Kutsal gene.
Tövbe. Kutsal mı?
Zombiler falan gelirse gelemeyecekler.
Ya ne alaka?
Şaka şaka. Çocukları kaçtı. Zaten bir tane gözüm var.
Tamam be tamam.
Bir tane 64'lük, bir tane de 31'lik
Tamam. Ben de kazıyorum, sen de
Ne kadar manyağı. Hadi
Ya.
Aras.
Ha.
Hadi bak.
Ya işte ya. Ben denizdeyim ki bana dersin.
Ben
Evet. Bir de <laughs> çok bir tane diye bağırdık öyle.
Güzel oldu ya. Tamam işte. 10 numara 5 oldu.
Zaten 15 dakika doldu kanka.
Çık bir şuradan önüne. Ya bir dakika.
Kanka artık ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bir dahaki 3. bölümde görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.